Tarsus Autoking'den herkese hayırlı işler. Ben Ahmet. Bugünkü aracımız Fiat Linea. Müşterimiz aracını Adana'dan getirmiş. Aracımızın ön kaputuna değişen demiş farklı bir ekspertiz firması. Bakalım gerçekten aracımızın kaputu değişmiş mi? Beraber inceleyelim. Aracımızın boya ölçümlerini yaptık. Mikronlarında herhangi bir uyuşmamazlık mevcut değil. Şu an görüyorsunuz, kaputumuzda civatalarda herhangi bir sökme izi dahi yok. Bakın. Neye göre değişmiş? Anlam veremedim. Diğer alt civatalarını kontrol ediyoruz. Hiçbir sökme, takma hiçbir şekilde yok. Aracın önden kazası yok. Aracın ön paneline dahi oynama yokken şasilerinde işlem var, kaputu değişmiş deyip araçtan fiyat düşürüp almaya çalışmak fırsatçılıktır. Şasilerimizde herhangi bir işlem durumu yok. Bakın, hafif bir eziklik mevcut sadece alt kulakta. Onun haricinde şasilerimizde herhangi bir kaynak işlemi kesinlikle mevcut değil. Autoking deyin, kandırılmayın.